Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bu hafta yepyeni bir videoyla izleyenlerimizin karşısındayız. Bu haftaki video aslında sürpriz bir video. Ben de bilmiyorum konunun ne olduğunu.
Evet, bu hafta ben gebe kadınlar ve kediler arasındaki hem bağdan hem risklerden hem de evde bir çocuk varsa kendimizi nasıl koruyacağız? Bir problem var mı gebeyken bir kediyle birlikte yaşamakta? Bunları biraz derli toplu anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bir internet bilgisi. Kedilerde toksoplazma denilen bir parazit bulunuyor. Bu parazit de gebelere bulaşır ve düşüklere sebep olur. Aynı zamanda kadınlar kedilere dokunursa kısır kalma ihtimalleri var. Buradaki hatalı bilinen konuları açıklamaya çalışacağım biraz. Toxoplasma gondii protozoon denilen bir parazit familyasına aittir. Bu parazit evet gebeliğin belirli bir döneminde alındığı zaman düşüklere sebep olabilecek bir parazit. Ama ve lakin bu parazit tek suçlusu kediler değil. Toksoplazma protozoonlarını dışarıda iyi temizlenmemiş sebzelerden dahi yiyerek alabiliriz. O nedenle tek suçlusu kedilermiş gibi bakmak bu konuda bir hata. Toksoplazma genellikle kedilerde yavru yaşlarda saçılım olabilir. Şimdi gebe kaldık ve evimizde bir kedi var. Düşük mü yapacağız? Nasıl olacak bu iş? Bunu konuşmak lazım. Burada aslında tıp hekimleri bu konuyu yönetiyorlar. Biz veteriner hekimlerle beraber. Eğer bir gebelik durumu söz konusuysa hekimler ortalama gebeliğin sekizinci onuncu haftalarında bir toksoplazma testi yapıyorlar insanlara. Bizler de gebelik durumunu oluştuğunu öğrendiğimizde evde yaşayan çocuklara bir toksoplazma testi uygulayarak iki tarafta negatifse mutlu mesut bir gebelik süreci tamamlanıyor ve her şey yolunda gidiyor. Aslında kedilerin gebelikte o mırıltal, mırıldamaları, mırlamaları olumlu psikolojik etkileri ve sakinleştirici özellikleri sebebiyle aslında evde bulunması olumlu bir etkiye sahip aslında. Yani korkulacak bir konudan ziyade olumlu yanları olan da bir durum diyebiliriz. Hatta şöyle edinilen bilgiler, tecrübeler aynı zamanda bilimsel makalelerde verilmiş bazı sonuçlardan size şöyle birkaç örnek vereyim. Mesela bir yaşından önce bir bebeğin bir kediyle büyümesi onun duygusal, sosyal ve kişisel zekasının çok daha iyi olmasını, çok daha pozitif etkilediği ortaya konulmuş. Aynı zamanda alerjik durumların oluşmasının önünde de birçok konuda faydası var bir kediyle büyümesinin bebeğin. Gebelik konusuna tekrar döneceğiz. Şimdi toksoplazma pozitif mi negatif mi bilmediğimiz bir çocuk da olabilir, temas ettiğimiz çocuk.
E, bu da tabii ki doğal olarak bir risk faktörü. Yani gebeyken de kökenini bilmediğimiz her çocuğa yakın temas göstermemiz de uygun bir davranış değil. Çünkü e, gebelik esnasında bu paraziti, bu protozoonu saçan bir kediden bu paraziti alan gebe kadınlar düşük tehlikesiyle karşı karşıya gelirler. Ama ve lakin evde yaşayan çocuklarda belirli kontrollerin ardından böyle bir risk söz konusu değil.
Evde bir kedimiz varsa, onun geçmişini biliyorsak belli testler sonucu bu kedinin işte bir zararı olup olmadığını anlayabiliriz. Ama dışarıdaki işte geçmişini bilmediğimiz kedilere dokunurken düşünmemiz gerekiyor. Aslında halk arasında dolaşan bilgi doğru ama eksik.
Evet, kesinlikle öyle. Yani toksoplazma bir gerçek ama ve lakin alınacak önlemler ve sonuç olarak bir geçmiş bilgisi bu konudaki riskleri tamamen ortadan kaldırıyor. Korkulacak bir şey yok. Yani daha önce yine bahsettiğimiz bir konu vardı. Halk arasında insanların en çok bizlere mobbing uyguladığı konu diyelim aslında. Çünkü alışılagelmiş bilgiler var. Burada kedi tüyleri kist yapar, bebeğin akciğerlerine kaçar kist yapar, bebek hastalanır. Bu bilgi çok baskın geliyor. Bunu tekrar tekrar söylüyorum ama bunu tekrar etmekte fayda var. Kedi tüyleri kistlere neden olmaz. Kiste neden olan bambaşka bir parazit türü. Kedilerle alakası yok bunun. Bir kedinin de bebekle birlikte büyümesinde hiçbir sakınca yok. Aksine az önce anlatmaya çalıştığım sağlıksal, psikolojik, manevi birçok olumlu etkisi var bir kediyle bir bebeğin birlikte de büyümesinde.
Kedilere çok düşkün, değer veren bir toplumuz ama bir yandan da kedilere böyle çok büyük bir haksızlık da yapılıyor. Yani günah keçisi <laughs> olabiliyor çoğu durumda.
Evet, kesinlikle, yani ben çok üzülüyorum bu çocuklara. Çünkü e, oluşan her türlü durum bu arkadaşların sırtına yükleniyor. Kedilerle e, birlikte yaşarken inanın onlardan edindiğimiz faydaların haddi hesabı yok. Bize verebilecekleri zararlar çok cüzi ve hepsi kontrol edilebilir. Çok basit uygulamalarla önlenebilir şeyler. E, bu çocuklara haksızlık etmenin bence bir anlamı yok. Bu konular biliyorum sizler için çok kıymetli. Sizler çok değer veriyorsunuz bu tarz bilgilere. O nedenle bu bilgileri en doğru ağızdan dinleyebilmek için kanala abone olup bizleri takip ederseniz çok seviniriz. Hayırlı günler, sağlıklı günler.